Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Kim aşağı düşen?
Basmayın lütfen.
Ben...
Yapabilir.
Siz geri dönebilirsiniz.
Dur.
Ne oldu?
Durul öldü. Sabiha Gökçen Ortaokulu çocukları gelin buraya. Paşam.
Sen taşıma, bunlar taşıyor. Yoksa şey bas. Siz öleceksiniz. Hayır.
Bu oyundan şu an hiç zevk almıyorum gerçekten.
Birazdan.
Lan. Lan ne yap? Abi amına kodum bu çocuğu Durul'u mu öldürdün ya?
Bu oyundan şu an hiç zevk almıyorum gerçekten. Hiç zevk almıyorum. Ben öleceğini düşünmemiştim hiç ya.
Işık, sana korkunç bir hikaye anlatayım mı?
Affettim hadi.
Şuna basıyorum.
Sadece şey mi?
Niye buraya indirdin?
Senin kafanı sikeyim. Böyle olmaz biraz.
Bir günümüz boşa gitti.
Cevabı ne bu arada?
Eğlenelim biraz ya.
Gemi heyeti Mokre'nin kafasına vurmayı teklif ediyorum.
Gemiye korna aldık ama bunu basmayın sürekli. Dışarıda köpekler var.
Sabahleyin yok ama. Uzayda da yok.
Bu
Aa, artıyormuş bu.
bu dur artık.
<laughs>
Yani Bahtiyar'cığım görüyor musun?
Ne oluyor?
Böyle adamlarla operasyona mı çıkılır ya?
Tamam mı?
Bak öldürürüm seni, görüyor musun küreği?
Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Bak beni öldürürsen seni sikerim. Al işte.
Neyse bir dur Bahtiyar
Burada kimin küreği var? Lan beni
Ananı. Aa, çık.
Yaratık var.
Çık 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 çık.
Kemal As
Ne oldu?
Kemal asansörün üstüne atladı yukarıdan. <laughs> Kemal'e ulaşmak için oğlum. Lan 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 lan.
Orospu çocuğu.
Bu oyundan şu an hiç zevk almıyorum. Hiç zevk almıyorum. Ben bu oyundan acayip sıkıldım şu an. Siz sıfır çevresel tehlikelerden bahsettiğiniz için köpekler ne? Köpekler ne yapıyor?
Köpekler bak. Köpekler kör.
Köpekleri görünce ne yapmamız lazım?
Bir dur anlatıyorum.
Sese duyarlı.
Bak deseydin işte bunu önceden anlatman lazımdı.
Köpekler kör.
Ben köpeği gördüm, o yüzden hareket edemedim.
Anlatıyorum. Abi sus. Anlatıyorum. O solucanın olduğunu Kemal anlatsın, ne olduğunu bilmiyorum.
Yerden çıkıyor, ölüyorsun işte.
Ben bir kükreme sesi duyuyorum.
Kapı açılacak, sessiz olun.
Okey. Biriniz gemide kalsın. Buradan sağında bu var, solunda bu var falan diyor.
Ben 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 yapmak istiyorum onu. Ben yapmak istiyorum.
Ne korkuyorsun çünkü değil mi?
Hem korkuyorum hem de çok eğlenceli olacağını düşünüyorum.
Yok. Ara korkma da korkma, merak etme. Satarız en kötü seni.
<laughs> Benim.
En üstteki üç tane kolay olanlar. Ortadaki üç tane orta seviye olanlar.
Ama kolay olanlara mı gidiyoruz biz?
Bir kere ortaya gittik.
Kötü bir gün müydü o?
Ölmüştük hepimiz.
Dışarıda bir şeyler görünüyor.
Arı kovanları olabilir. Almayı denesek mi?
Ben almayı deneyeceğim.
Tamam mıyız?
Yanlış oldu.
İnventory full. Çek, al, al, al.
Geminin dışına koy, içeri koyma.
Arkadaşlar yaralandı.
Arkadaşlar korkuyorum.
Ben çekeceğim üstüme. Sen geminin dışına bir yere at. Bas, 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 bas.
Kapıyı kapatın, kapıyı kapatın, kapıyı kapatın.
Öleceğim, öleceğim, ölüyorum sanırım. Aa,
Orada yaratık var.
burada mı? Ee, kilitli bu kapı. Buradan geçelim aga.
Aşağıda bir şey kalmadı bu arada.
Kapıyı açıp girebilirdik oradan ya.
Gidebilirsiniz ama yaratık var. Önünüzde bak, orası kapalı. Biraz daha ilerleyince yine duvar mı var? Ee, benzinin yanında şey var, solucan var. Dikkatli olman lazım. Onur, kapıyı kapatır mısın? Köpek var.
Ne yaptınız siz?
Burada söyledi ya.
Ha?
Kapıyı tam diyecektim ki kapı açıldıysa kapıyı kapat diyecektim. Kapı açıldı. Ve çok hızlı şekilde öldük, şekilde öldük.
Olur böyle şeyler.
Abi
Neyse ya, zaten puanımız vardı.
Gün
Puanımız vardı.
hayır, gitti hepsi.
Nasıl?
Herkes ölünce bitiyor.
bence
Yani vardı da.
As you have not met the proper quota, your performance has been deemed below standard.
Ha gerçi evet abi, biz niye Ufuk'u bırakmadık arkada ya?
ne oluyor?
Welcome to our disciplinary process.
Tamamen siz olmanız lazım orada.